Merhabalar, bu videomuzda Cloudflare'ı Node.js ile nasıl bypass edebiliriz onu inceleyeceğiz. Sadece test amaçlı çekilmiş bir video. Ee, ilk önce projemizi oluşturalım. Npm init tire y diyelim. Evet, şuradan index nokta J S dosyamı oluşturuyorum. Ee, burada ne kullanacağız? Ee, N P M J S, N P M J S Scrape'i kullanacağız. Ee, bu kütüphane ne işimize yarıyor? Bu kütüphane Cloudflare'ı bypass etmemizi sağlıyor. Kendisi otomatik geçiyor ve bize e, request'in cookie'sini, user agent'ını, sayfa kaynağını döndürüyor. Ama her sitede tabii ki çalışmıyor. Ee, çalışmayan sitelerde nasıl yapabiliriz onu da inceleyeceğiz. Ama genelinde sitelerin bu sorunsuz çalışacaktır. Ee, hemen Cloudflare Scraper'ı indirelim. P N P M install Cloudflare Scraper, tamamdır. Const scrape diyeceğiz. Eşittir scrape adında bir fonksiyon oluşturacağım ben. Return new promise diyelim. Resolve reject. Şimdi ne yapacağız? Sürekli e, Cloudflare'ı kazımak için tarayıcı kullanamayız. Bu kütüphane tarayıcı kullanıyor. Siz kazımak istediğinizde arka planda bir tarayıcı açılıyor. E, sürekli Cloudflare'ı kazımak için tarayıcı kullanamayız. Kullanırsak ne olur? Çok kaynak tüketir. Bilgisayarımız kaldırmayabilir. Bu tür durumlar için ne yapıyoruz? E, cookie ve user agent'ı alıyoruz. Ardından e, onlarla Axios isteği göndereceğiz. Request'e kazıyacağız ama e, Cloudflare'ı Cloudflare kullanan, Captcha kullanan, Premium Captcha kullanan sitelerde e, request'le veri kazımayı göreceğiz. Request'le kazımadan önce bir defa e, cookie ve user agent'ı almamız gerekiyor. E, bunu aldıktan sonra o e, site ne kadarlık bir süre koyduysa, örneğin altı saatte bir e, Captcha süresi yenilensin dediyse altı saatte bir kazımanız gerekecek ama e, o zamana kadar aldığınız cookie ve user agent'ı kullanabilirsiniz. E, şimdi bir tane de refresh token fonksiyonu e, ayarlıyorum. Bu ne yapacak? Bu e, cookie ve e, refresh session olsun adı. Cookie ve agent alıp bir dosyaya yazacak. File system olacak dolayısıyla. Require Require file system diyeceğiz. Buradan token'i yenileyeceğiz. Ee, yeniledikten sonra e, belirli bir sürede bir yenileyebiliriz. Buraya ayarlayacağız bunu. Scrape fonksiyonu çalıştırıldığında token, token var mı kontrol edecek, söyleyemedim. Var mı kontrol edecek. Eğer varsa e, kullanacak, yoksa false dönecek. Şimdi burada e, ilk önce token'ı kontrol edelim. Var session eşittir false diyelim. False diyelim. Try catch diyelim. Çünkü dosya yoksa ne yapacak? Hata verecek ve programımız durmasın. Var s eşittir fs nokta read file sync. Nereden kazıyacağız? E, session nokta json adında bir dosya oluştururuz. Son virgül U T F sekiz s eşittir json nokta parse s diyelim. S S diyelim hatta, e, çünkü S bir şeyle karışabilir, tek harf olduğu için sorun olmasın. E, bunu e, parse ettikten sonra JSON'sa zaten parse edebileceğiz. Session eşittir diyeceğiz. S S diyeceğiz. Güzel. E, eğer sessionumuz varsa bunu yapacağız. If diyelim. Session eşit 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 false ise ne yapacağız? Return return false diyeceğiz. Promise kullandığımız için resolve da dememiz gerekiyor. Eğer resolve dersek, e, return demezsek bu sefer resolve'u döndürür, fonksiyon döndürür ama alt taraftan da devam eder. Bunu istemiyoruz. Dolayısıyla return'ü de kullanıyoruz. Şimdi burada kazıma işlemimizi yapacağız. E, bunu Axios'la yapacağız. Hash'i kullanacağız. Ama ondan önce hash almamız gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Bu kütüphane yap kütüphaneyle yapacağımızı söylemiştik. Şimdi bu modül type'ında bir e, proje olarak kodlanmış. Bunu nasıl CommonJS'e dahil edebiliriz? Modül dediğimizde import vesaire kullanılan, import from bu şekilde dahil edilen, CommonJS dediğimiz const'la dahil edilen. Bu default'tur. Eğer modül type'ını kullanmak isterseniz buraya type modül diyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki seçenek çıkıyor. CommonJS'de modül. Biz CommonJS kullanacağız. Default'unu kullanacağız. Peki nasıl dahil edeceğiz? Ee, const demeyelim, var diyelim, got diyelim. Burada got diye dahil etmiş. Eşittir e, await import kütüphane adı. E, type modül olarak yazılmış projeleri dahil etmek için bu şekilde await import kullanabilirsiniz.
Bunu dahil ettikten sonra şimdi got nokta get diyor. Got'a tıkladım. Baktım get diye bir fonksiyon yok. Default diye bir fonksiyonu var. Dolayısıyla got'u bir ilk önce default'a eşitleyeceğiz. Ee, CommonJS'lerde bu şekilde default e, eşitlemek gerekebiliyor. Aynısı Node Fetch kütüphanesi için de geçerli. Şimdi got nokta get dediğimizde e, fonksiyonu çalıştırabiliyoruz. Bakalım nasıl çalışıyormuş. Response demiş bu şekilde. E, buradan U R L'i alacak. Sistem eşittir. E, bir de bu kütüphanenin bir eksisi var. Proxy kullanamıyorsunuz. Dolayısıyla bu nasıl projeler için? Yani kendiniz bir veri kazıyacaksanız o tür projelerde kullanabilirsiniz ama e, proxy'li e, yüksek miktarda verilerin kazan, kazındığı projelerde kullanamazsınız. Peki onun için e, hangi kütüphane kitapla kullanacaksınız? Onun için de Puppeteer Real Browser diye bir kütüphane oluşturdum. Bu browser'ı açıp proxy bilgilerinizi girip e, Cloudflare'ı e, manuel tıklaya, e, kapkasına tıklayıp bypass edebilirsiniz. E, Puppeteer'la neden yapamıyorsunuz? Puppeteer'ı Cloudflare yakalıyor ve sürekli sayfayı yeniliyor. Kendiniz de test edebilirsiniz. E, ama bu kütüphane e, sorunsuz bir şekilde hiçbir e, bot koruma sistemine yakalanmıyor. Bunu direkt kullanabilirsiniz. Proxy desteği de mevcut. Bununla zaten bir projede yapacağız. Şu an e, basit yolu gösteriyorum. Bununla da mutlaka yapacağız. Evet, e, tamam. U R L dedik. U R L'i alalım. Şuraya koyalım. U R L dedim. Şimdi refresh token fonksiyonuna, refresh session fonksiyonuna U R L adında bir değişken göndereceğiz. E, sıfır sıfır webhost cPanel'i bypass etmek istiyorum. Test amaçlı sadece. Burada e, geçilmesi zor bir Cloudflare var. Gördüğünüz gibi. U R L'i buradan verdim. Log response diyelim. Response. Tamam. Node index diyerek e, kontrol edelim. Tarayıcı arka planda açıldı. Bunu göstermeyi de göstereceğim şimdi. Evet, şu anda response'u gördüğünüz gibi sorunsuz döndürdü. sıfır sıfır webhost gayet script'i döndürdü. Ee, buradan şimdi bizim neyi almamız gerekiyor? Şunu bir yukarı kaldırayım ben. Buradan ilk önce header'daki şu cookie'yi almamız gerekiyor. Burada C F C L R N C, İngilizcem yok. Şu cookie değeri Cloudflare'ı bypass etmemizi sağlayacak. Ancak Cloudflare'ın bir özelliği daha var. User agent kontrolü de yapıyor. Değiştiğinde I P aynı olsa bile e, izin vermiyor e, Cloudflare. Dolayısıyla agent ve e, cookie'yi buradan almamız gerekiyor. Buradan kontrol edip alabilirsiniz. E, nerenin altında bakabilirsiniz. Ben e, bildiğim için direkt yazacağım.
Videoyu dondurup video dışında ben e, ayarladım bu fonksiyonları. Şimdi e, yeni olarak ne görüyoruz? Bunu bulacağımı söylemiştim. E, bunu ben request'i inceledim. Buradan e, bu değerler neresinde dönüyor? Alt header'de dönüyor. Oraya ulaşmak için request nokta alter request'e ulaşmak gerekiyor. Oradan inceledim, yaptım. Bunu videoda yapsak çok uzun sürebilirdi. O yüzden videoyu durdurup yaptım. Ee, şimdi bunu aldığımızda işimiz de bitmiyor. Axios tabi e, komut var. Bu komut ne? Bir regex var. Eğer bu regex e, I S O formatında olmayan string'i görürse error fırlatıyor. E, Axios'un kendi e, GitHub reposunda regex'i görebilirsiniz. Bu regex'i alıyoruz. Eğer bunlar dışında bir şey varsa bunları sil diyoruz. Bu hazır fonksiyon. E, kendiniz e, yazmanıza, oluşturmanıza gerek yok. Zaten bu projeyi, bu videodaki projeyi GitHub reposunda da paylaşmış olacağım. Video açıklamasından repoya ulaşabilirsiniz. E, burada ne yaptık? Şimdi burası string olarak dönüyor. Gördüğünüz gibi alt alta yazılmış stringler var. String olarak döndüğünden parçaladık bunu. E, her satırı parçaladık. E, buradan iki nokta var şu e, değer ve e, key ve value arasında iki nokta var. İki noktadan parçaladık. User agent ve cookie olanını aldık. Cookie ve user agent'ı döndürdük. Ee, burada artık user agent ve cookie'yi alabiliyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Cookie ve user agent dedik. Tekrar çalıştıralım. Biraz uzun sürdü ama tamamladı. Gördüğünüz gibi bize cookie döndürdü. Ee, cookie fazladan mı döndürdü? Bir saniyenizi rica ediyorum. Burada log kaç tane var? Evet, şurada string'i loglamışız. O yüzden gelmiş. Ee, Mozilla şu bizim user agent'ımız. Şu da bizim e, cookie'miz. Cloudflare'ın bypass edilmiş cookie'si. Şimdi bunu ne yapacağız? Bu döndükten sonra fs nokta writeFileSync bunu nereye yazacağız? Nokta slash session nokta json, bunu yukarıda ayarlamıştık. Virgül json nokta stringify dememiz gerekiyor. JSON yazacağımızda agent diyeceğim. User agent olsun. Cookie diyeceğim. Cookie olsun. Güzel. Şu an e, sorunsuz bir şekilde e, bilgileri aldık. Buna da resolve diyeceğim. Bir try catch durumu olursa ne yapacağız? Try catch durumu olursa onu da ele alalım.
Error diyelim. Try catch durumu olduğunda resolve false diyeceğim. Log diyelim. Error nokta message'ı da yazalım. Aldığımız sorunu da yazalım. Buradan da true diyeceğim. Ee, güzel. Şu an token'ımızı güzelce yazıyoruz. Hatta test edelim bir tane. Şu an arka planda tarayıcı açılıyor. Şimdi ben o tarayıcıyı nasıl gizleyeceğinizi, nasıl göstereceğini göstereceğim. Ben şu an Ubuntu Desktop kullandığım için e, X F B diye bir e, kütüphane çalıştığı için benim tarayıcı gözükmüyor. Ama Windows kullanıyorsanız tarayıcı gözükecektir. Tarayıcının nasıl gizleneceğini göstereceğim size. E, Session JSON'ı gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde yazdı. Şimdi tarayıcıyı nasıl gizleyeceğimize bakalım. Node Modules klasörüne tıklıyoruz. Burada Cloudflare Scraper'a geliyoruz. S R C ve Browser'a geliyoruz. Şimdi açılan browser burada. Ee, Windows, ben Linux'ta olduğum için şu satır çalışıyor. Mesela bu satırı kaldırırsam tarayıcı açılacaktır bende. Gördüğünüz gibi tarayıcıyı açtı. Yapılan işlemi beraber görelim sizinle. Kendisi geçti. Şimdi sizde Windows'ta bu şekilde olacaktır. Siz Windows'ta bu şekildeyken nasıl gizleyeceksiniz? Şu No Sandbox'a tire tire headless eklemeniz gerekiyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi tarayıcı açılmadı. Arka planda gizli olarak çalışıyor şu anda. Ee, Windows'ta çalışırken tarayıcıyı gizlemek için bunu kullanabilirsiniz. Bakalım ne yapsın? Undefined. Evet, e, Linux'ta hata verdi. E, headless eklediğimiz için Windows'ta deneyebilirsiniz. E, ref, ses, e, session refresh fonksiyonunu çağırmadan önce ne yapacağız? Şu an bir siteyi gösteriyorum ben. İstediğiniz kadar siteye bunu yapabilirsiniz. E, bin, kaç saniyede bir olsun? beş dakikada bir olsun. beş çarpı bin çarpı altmış. bin çarpı altmış, altmış saniye. altmış saniye çarpı beş. Ee, bir global U R L tanımlayalım. Const U R L diyelim. Const U R L eşittir diyelim. Re-, e, buradan U R L'imizi yazalım. Her seferinde tek tek göndermeyelim. U R L diyelim. Bunu da beş dakikada bir çağıralım. Şimdi scrape fonksiyonuna geldik. E, sesyonumuz yoksa false'sa sorun yaşayacağını söyledik. E, false dönecek. E, scrape fonksiyonuna ben şu an e, çalıştırıyorum. Neden U R L göndermeyeceğim? Çünkü zaten e, sesyonuna aldığımız U R L'i kullanıyoruz. E, hatta şöyle bir şey yapalım. Video uzar mı? on beş dakika olmuş zaten. Video uzayacaktır. Onu diğer dersimizde yaparız. E, scrape fonksiyonunu çalıştırmak için ne yapacağım? Bir Axios indirmemiz gerekiyor önce.
Dediğim gibi sürekli e, tarayıcı açarak kazımayacağız. Axios'ta artık isteklerimizi takır takır atacağız. Axios eşittir require Axios diyelim. Ben get isteği gönderiyorum. Siz post isteği de gönderebilirsiniz. Zaten e, sorunsuz atlayacaktır e, Cloudflare. Çünkü cookie ve agent'ı gönderiyoruz. Cookie ve agent'ı nasıl göndereceğiz? Axios set cookie diyelim. Şimdi credentials'ı e, true yaptığımızda sadece cookie dönme özelliği açık. O da açık olsun. Ne olur ne olmaz. E, cookie de dönsün. Eğer e, dönen cookie almanız gerekiyorsa o şekilde yaparsınız. Axios'tan döner. Cookie'miz ne olacak? S S nokta S S'e e, eşitlemiştik. Gördüğünüz gibi session, pardon, session nokta e, cookie olacak. Virgül, bir de user agent ayarlamamız gerekiyor. User agent diyelim. Header'sa headers'a bu şekilde yazıyoruz. Session nokta e, agent olarak dahil edeceğiz. Şimdi nokta then dediğimizde response, şimdi e, then dediğimizde işlem başarılı çünkü dört yüz üç hatası verir eğer hatalıysa. E, dört yüz üç hatası aldığınızda Cloudflare'i geçememişsiniz demektir. Loglayalım bunu. Başarıyla bypass edildi diyelim. Nokta catch diyelim. Error. Return false. Log. Şundan da başına eksi artı koyalım. Ee, sonucu görürüz. Edilemedi diyelim. Return true diyeceğiz burada da. Return e, response nokta data diyelim. Cookie de alabilirsiniz tabi, size bağlı. Headers nokta cookie ile alabilirsiniz. Var rs eşittir await diyelim. Async. Response'u kullanmadıysak, az önce ben ne üfledim. E, response'u kullanmadıysak e, burada kullanabiliriz. Gayet sorunsuz çalışır. Response Direkt resolve diyebiliriz. Zaten konsola yazdık. Resolve response diyebiliriz. Aşağısında bir şey olmadığı için de e, tekrar e, return dememize gerek yok. Bakıyorum bir eksik var mı? Şu anda bir eksik gözükmüyor. False dönerse işlem başarısız. Nokta then diyelim. Resp diyelim şöyle. Log resp diyelim. Ee, tamam. Şu an bir sorun gözükmüyor. Bakalım. Node index diyelim. Gördüğünüz gibi şu an sorunsuz kaynağı getirdi. Peki kaynağını getirdiğine nasıl emin olacağız? F S nokta write file sync nokta slash response nokta H T M L diyelim. Ee, burada string respi koyacağız. Kaynağı görüntülemiş olalım. Şimdi neden bu kadar hızlı bir şekilde getirdi, ona da geleceğiz. Bakın, title'da login cPanel diyor. Gördüğünüz gibi Cloudflare'ı açmış. Burası Cloudflare ile çalışan bir e, site. E, C F'yi bypass etmiş. Bakın, gördüğünüz gibi şu an geçemiyoruz. Cloudflare var ama bypass edilmiş e, ve geçilmiş. E, şöyle silelim. E, neden hızlı bir şekilde çalıştı? Çünkü şurada çalışmadan önce bizim burada sesyonumuz vardı. E, bu sesyonu kullandı. Bu sesyon hala aktif. Çünkü bir kere geçtiğinizde belirli bir süre sizden captcha istemiyor. Şu anda bu sesyon aktif olduğu için e, sorunsuz kullanabiliyoruz. Bu aktif olmasaydı şu an false değerini alacaktı. Bakın, anlık false değerini aldık. Kazıması ne kadar sürer? Set timeout diyelim. yirmi saniye diyelim. yirmi saniye sonra başlasın. yirmi saniye içinde sesyon JSON'ı dolduracaktır. Bekleyelim. Doldurdu gördüğünüz gibi. yirmi saniye dolduğunda da sorunsuz kazıyacak. Tamamen buradaki JSON'a bağlı bir durum. Kazısın, onu da görelim. Kazıdın mı? Yok, loglarda o zaman. Evet. Sorunsuz logladı, kazıdı gördüğünüz gibi. Ee, önemli olan burada sesyon JSON'ın doluluğu. E, bu şekilde sorunsuz kazıyabilirsiniz ama bazı sitelerde dediğim gibi çalışmayacak. Orada da Puppeteer Real Browser kullanacağız. Bu da benim oluşturduğum bir kütüphane. E, bununla kendimiz manuel tıklamamız gerekiyor captcha'ya. Bunu da göreceğiz. Farklı bir derste de proxy ile birlikte nasıl e, bypass edeceğimizi inceleyeceğiz.